Koç Holding. Bakalım Koç Holding'e bakalım. Koç Holding tarafında geri çekilmeler maalesef ki devam ettiği karşımıza geliyor. yüz elli sekiz otuz seviyesi kritik bir destek noktası. yüz elli sekiz otuz seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada Koç Holding tarafında burada hemen hemen yüz ellilere kadar bir geri çekilme görebiliriz. Buna dikkat edeceğiz. Yukarıda ise dikkat edeceğimiz nokta bugün içerisinde yüz altmış bir birinci direnç noktamız, yüz altmış bir yukarısında ikinci direnç noktamız yüz altmış yedi seviyeleri diyebiliriz Koç Holding'de. Teknik olarak bunlara dikkat edin. Ee, Koç Holding'in bu şekilde fiyatlamasının sebeplerinden bir tanesi de iştiraklerinin bilançolarının beklentisinin olumsuz olması. Olumsuz beklentiler olduğundan dolayı bilançolarında Koç Holding'de burada bir baskı karşımıza geliyor. Enflasyon muhasebesinden dolayı Koç Holding iki kere olumsuz bilanço, sürpriz olumsuz bilanço açıkladı. Burada ilerleyen dönemlerde birazcık daha Koç Holding'in bilançosu olumluya döner veya bir e, ufak tefek de olsa yeşillenmeler karşımıza çıkarsa o zaman işte bu Koç Holding açısından yeni bir hikaye barındırabilir. Buna da dikkat etmek lazım.